Herkese selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, B K M Kitap'tan ve Kidega'dan yaptığımız alışverişler vardı Kasım ayında yaptıklarımız. Ee, onların bir kısmı geldi. Çok da bekletmek istemedik. Olur da hasarlı gelir, iade sıkıntısı olur diye açmak istedik. Açarken de videosunu çekelim istedik. Ee, başlayalım istersen.
Başlayalım.
Kidega'dan aldık. Biz öncesinde tabii açtık mecburen. Ee, vakit harcamamak için.
Ee, kırık, yırtık falan varsa diye bakmak için hemen
Aynen, evet. Kidega'nın paketlemesini beğeniyoruz açıkçası.
bir de şey göndermiş, ayraç göndermiş.
Şöyle ayraçlar koymuşlar. Birkaç tane. Hem fiyatlarını da söyleyelim olmadı. Biz hepsini yüzde elli indirimli aldık. üç silahşörler otuz T L'ydi. Şu an baktım ben yüzde elli indirimli kırk lira olmuş. Fiyata zam gelmiş muhtemelen. Ee, bunun ikisi, üçü, dördü vesairesi beşe kadar vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ama bir, birini okuyalım. Eğer beğenirsek devam ederiz diye düşündüm. Gerçi Alexander Dumas'ın kitapları güzel oluyor. Eğlenceli oluyor. Hiç okumadık, bakalım. İnşallah okuyacağız. Beğenirsek devam ederiz. Pink de Murat Menteş'in. Eşim çok seviyor Murat Menteş'i.
Dublörün dilemmasından.
E, aynen Dublin Dilemması'ndan. Bunu da on iki doksan almışız. Bu da indirimliydi bayağı. E, şu an ne kadar bakmadım açıkçası. Alfa yayınlarının zaten. Dirne Köprüsü. E, Dirne Köprüsü ile beraber bir de Tatar Çölü kitabı var aslında. Hani ikisini çok fazla konuşulan kitaplardan. Tatar Çölü vardı bende. Dirne Köprüsü'nü yazın almak istediğimde stoklarda yoktu. Ee, yine stoğa girmiş. O şekilde aldım. Fiyatı da yirmi bir buçuk liraydı. İletişimin kitapları biliyorsunuz daha pahalı oluyor. yirmi bir buçuk lira yüzde elli indirimli fiyatıydı. Bu da yüz elli lira üzeri alışverişlerde seçilen kitaplardan bir tanesiydi. Ben bunu seçeyim istedim. Bunu da bilmiyorum. Hiç duymadığım bir yayın evi, hiç duymadığım bir yazar, e, Maya kitaptan çıkmamış. Bilmiyorum. Onu da inşallah vaktimiz olursa okursak konuşuruz üzerine. Kalın da bir kitapmış bu arada. Ben o kadar kalın beklemiyordum kitabı. Evet, Murakami ters döndür istersen. <laughs> e, Murakami'nin ikinci kitabı.
Pardon.
Birinci kitabı bizde var aslında. E, bu bir Q seksen dördü herkes çok beğeniyor. Bilmiyorum gerçekten övüldüğü kadar güzel mi? Murakami'nin ben akıcılığını çok seviyorum ama çok fazla cinsel öğe var. Çok fazla o tür şeylere giriyor. O hoşuma hiç gitmiyor. Bilhassa bu ay okuduğum bir kitabı var. Hiç hoşuma gitmedi. Yine onu da konuşuruz. E, bu ikinci kitap kaç almışım onu da söyleyeyim. E, hemen söylüyorum. Bulamadım onu kaç aldığımı. Bulamadım, evet. <laughs>
Etiket kırk yedi lira olarak görünüyor.
O zaman yirmi üç falandır herhalde. Bunu bulamadım çünkü. Bu da aynı şekilde üçüncü kitabı. E, set bu şekilde tamamlanmış oldu. Bir üç, üçlü kitaptı zaten bu.
Bu da elli altı lira.
elli altı, işte yirmi sekiz falan almışımdır muhtemelen o zaman.
Fransız Teğmen'in Kadını, bu kitabı da çok öneriyorlar. Çok beğeniyor herkes. John Fowles'ın. E, Ayrıntı Yayınlarından çıkma. E, çok merak ediyordum ben de acaba güzel mi gerçekten diye. İnşallah okursam ben de yorumlamak isterim. E, okumak isteyen olursa da gene haberleşiriz, konuşuruz inşallah.
İnşallah.
E, Tom Jones iki ciltlik. Bu da çok uygundu. E, hem iki ciltli olduğu için hem de çok duyduğum için ismini almak istedim. otuz iki liraydı ikisi ciltli haliyle iletişim yayınlarından. E, biliyorsunuz zaten az önce gösterdiğim gibi bir kitabı zaten yirmi civarında oluyor. İki kitabın otuz bir lira olması bana iyi geldi. otuz iki lira olması iyi geldi. Onu da hem alayım fiyatlar da artmadan dedim. Bir de çevir, çeviren Mine Urgan. E, Mine Urgan'ı da e, çevirisinde çok iyi ve çok beğeniyorlar. Ayrıca başka kitapları da var. Onları da çok beğeniyorlar. O şekilde bir okuyayım, bir görelim inşallah bakalım.
İnşallah.
Kidega böyleydi. B K M kitapta eşimin siparişleri ve benim siparişlerim vardı.
Evet, tam bir daire göndermiş.
Evet, o da ayraç koymuş. Bizim çocuklarımız genelde ayraçları yiyorlar.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Evet, bu eşimin siparişi.
Ee, bilim kurgu e, tarzında.
Evet.
İki e, seri halinde ciltli.
Ciltli. Hı hı. Biz bunu aslında
E, Warcross, e, Wild Card.
hı hı.
Ben e, Warcross almıştım ilk başta B K M'den. E, sipariş durdu. E, kalmamış stokta. Sonra bu şekilde e, ciltli vardı paket halinde ikisinde. Hadi alayım dedim o zaman, kaçırmayayım dedim. İkisini birden aldım.
yetmiş yedi, yetmiş yedi liraya almıştık.
Aynen yetmiş yedi liraya almıştık.
Hı hı, ciltli.
Muhtemelen fiyat artar artık bundan sonra.
Yorumları da çok iyi bir kitap.
Evet, çok yorumları çok iyiydi. Yorumlara baktım, yorumlar çok iyiydi. O yüzden hani dedim bir alayım.
Hı hı.
Merak ettim. Bakalım inşallah okumak nasip olursa.
İnşallah zamanı geldiğinde okuyacağız. <laughs>
Şu şekilde ikinci kitapta.
Evet, rövanş zamanı.
Burada bayağı kitap var.
Evet, burada Firuzan'ı aldım. Ee, bu alışverişimde hiç tanışmadığım yazarlar var. Firuzan da bunlardan bir tanesi. Parasız Yasalı kitabını herkes çok beğeniyor, çok öneriyor. Ee, Yapı Kredi'nin ellinci yıl baskısıydı bu. Özel bir baskı, ciddi bir baskı. on yedi buçuk lira gibi parası vardı. Çok uygun geldi. Olmuşken madem böyle bir ciltli olsun, bu şekilde bir hatırası kalsın diye bu, e, kitabı, bu ciltlisini almak istedik. Bakalım inşallah Firuzan'la da tanışacağız. Ee, evet, bayağı güzel. İçinde güzeldi bayağı.
E, Günden Kalanlar, Kazuo Ishiguro diye okunuyor sanırım. E, bu insanın <laughs> artık kadın mı erkek mi bilmiyorum, o yüzden bu insanın diyorum. Kitaplarını herkes çok beğeniyor. E, bunu da çok fazla önerenler vardı. E, açıkçası hani fiyatlar artacaksa madem niye almayayım şimdi deyip öyle sepetime ekledim. İnşallah vakti geldiğinde onu da okuruz. Bunu ne kadar almışım onu da söyleyeyim. on bir liraya almışım ben.
yirmi iki lira görünüyor etikette.
Dediğim gibi yüzde elli indirimli almıştım ya. Nermin Yıldırım. Nermin Yıldırım'la da hiç tanışmadım. Hiç okumadım ama onu da çok beğeniyor herkes. Kalemini çok fazla beğeniyorlar. Ben de bir tanışalım diye iki tane kitabını sipariş ettim. Unutma Beni Apartmanı yirmi bir buçuk liraydı. Hep kitaptan çıkma. Heyecanla bakalım, okumak için bekliyorum onları. Çok, bu sipariş beni çok heyecanlandırıyor. Çok böyle tanışmadığım yazarlar var. Dillerini bilmediğim yazarlar var. İnşallah okumak fırsatını buluruz.
İnşallah.
Erich Fromm'un Sevme Sanatı'nı önermeyen yok herhalde benim bildiğim kadarıyla. Kim okuduysa mutlaka önerdi. Herkes çok fazla beğeniyor. Sevmenin üzerine konuşulan, çocuk sevgisi, anne baba sevgisi, Allah sevgisi, bunları çok güzel ele aldığı söyleniyor, söylüyor herkes. Ben de Erich Fromm'la tanışmak ve bu kitabını okumak istedim. İnşallah bunu da okumaya fırsatımız olur. Bunu da on yedi buçuk liraya almışım.
otuz lira etiket.
Say yayınlarından. Bu da yüzde elli indirimliydi yanlış hatırlamıyorsam ama.
otuz lira etiketi var ama.
otuz lira belki de ben şey yapmamışım.
Sonra değiştirmişler, farklı bir etiket bu. Yani kağıt basmışlar.
Ha, öyle mi? Hmm, anladım. Olabilir. Mine Urgan'ı dediğim gibi hiç daha tanışmadım. İlk defa e, okuyacağım inşallah. Kitabın e, is-, şey, ismi de çok değişik geldi bana. Bir Dinozorun Anıları. Niye böyle bir başlık var? Onu da çok merak ediyorum. Çok sevdiğim bir yazardan tavsiye olarak almıştım. Onun ne zaman tavsiyesini okuduysam hiç pişman olmadım. İnşallah bunda da pişman olacağımı zannetmiyorum. Bunu da ne kadar almışım? on altı liraya almışım Yapı Kredi'den.
otuz iki lira etiket.
Bayağı da kalın. Evet. yüzde elli idi. Bu etikette bir daha görmeyeceğiz herhalde.
Evet, artık göremeyiz.
Adalet Ağaoğlu'nun Dar Zamanlar serisi var. Bilmiyorum biliyor musunuz? Üçlemesi. Ee, bunu e, ikinci son kitabı, üçüncü kitap. Bende bu yoktu. İki kitabı vardı, ilk iki kitabı. Ama daha henüz okuyamadım. Ama inşallah set olarak okuyacağımı düşündüğüm için bu da olsun, set tamamlansın istedim. O yüzden aldım. Bunu da on dokuz buçuk liraya aldım. yüzde elli indirimliydi Everest'ten çıkma.
Etiket görmüyorum burada.
Hiç Adalet Ağaoğlu'nu da okumadım bu zamana kadar. İnşallah başlayacağım yakın zamanda. Gömülü Dev'i de çok önerdiler. Çok fazla herkes tavsiye etti. Öyle olunca ben bunu da alayım, niye almayayım <laughs> dedim. Bunu da aldım. Bu da on altı liraydı.
Jules Verne'in Balonda beş hafta dokuz buçuk lira gibi fiyatı vardı. Elimizde yok bu kitabı. Çoğu kitabı var Jules Verne'in. Bu yok. E, yani çocukluğumuzun yazarı, e, macerasıyla, o kurgusuyla bizi çok farklı yerlere götürüyor. Elimizde olsun istedik. E, eşimle ikimizin ortak <laughs> kararı olarak aldık. İnşallah onu da okumak için zamanımız olacak.
Ee, ünlü kitaplarından birisi zaten değil mi?
Tabii tabii aynen öyle.
Balonla beş hafta.
Evet. Çocukken hep okuyorduk ya kısaltılmış metinlerini.
Evet. <laughs>
Nermin Yıldırım'ın ev kitabı. Bu da çok fazla yorum alan kitaplardandı. Almışken bir de bu kitabını alayım istedim. Bunu da yirmi bir liraya almışım. Bu şekilde yüzde elli indirimli. Hep kitapta.
Ee, kırk iki lira etiketi var.
İşte dediğim gibi yüzde elli indirimli. Var mı başka?
Evet.
Yok mu?
Yok.
Evet. Yani ben bence bu alışverişte çok güzel <laughs> kitaplar aldığıma inanıyorum. İnşallah fırsatımız olur. Okuruz. Okudukça paylaşırız.
İnşallah.
Ee, konuşuruz üzerine. Ee, daha kitaplarımız olacak inşallah gelen. Yine onları da paylaşmaya çalışırız. Ee, bize abone olursanız, yorum yaparsanız, sizin de okuduklarınız, tavsiye ettikleriniz varsa birkaç daha zam gelmemiş kitaplar var. Hatta birkaç sepetimde var şu an almam gereken. Hani sizin de tavsiye ettikleriniz olursa çok seviniriz açıkçası.
Önerileri açığız.
Aynen, önerileri açığız. Hep birlikte okumaları açığız. Ee, tavsiyelerinizi, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Allah'a emanet.